Sultanım, geldiğinizden beri gönlünüzü sıkan bir mesele vardır. Gözlerinizden okunur. Şayet dilinizden de dökülürse belki nacizane derman buluruz.
Sencer, Türkmen beylerinin şehit edilmesinde Tekiş'in hainliği olduğunu söyler. Şimdi bunu aşikar etmenin peşindedir. Edemez ise Sencer'i cezalandırmak zorunda kalacağım. Tekiş yaptıkları ile hep beni kızdırdı. Lakin devlete, topraklarımıza ihanet başka bir şey. Hele bir de öz kardeşimin elinden olur ise bu yük çok ağır gelir bana. Tekiş'in asi olmasına ben mi sebep oldum acep? Onu bu hale ben mi getirdim deyi düşünür düşünür dururum Hayyam.
Siz ona bugüne kadar kardeşlikten, ağabeylikten başka bir şey yapmadınız. Onun bunca hatasına, ihanet ihtimaline rağmen hala kendinizde hata sorgularsınız. Ailenize karşı her zaman böyle hassassınız. Tekiş'i oldu bitti her türlü tehlikeden siz muhafaza ettiniz, hatırlayın. Bugün Selçuklu Hanedanı cihanın en büyük hanedanıysa bu sizin sayenizde, sizin babalığınız, ağabeyliğiniz sayesindedir. Bu sebeple kendinizde hata aramayasınız.
Sultanlık ateşten bir gömlek Hayyam.
Ya
Bir yanda öz kardeşimin ihanet ihtimali, diğer yanda göz bebeğimiz Sencer'in canı. Ne kardeşimin hainliğinin ağırlığına yüreğim el verir, ne de Sencer'ime ceza vermeye.
Keşke sözümü dinleseydi Tekiş. Keşke bu kadar asi olmasaydı.
Ey can! Sana bu aklı niçin vermiş veren? Kendini bil, yolunu bul yitip gitmeden. Baykuş gibi ne gezersin viranelikte? Yerin Akdoğan gibi sultanın eliyken. Siz herkese merhametli elinizi açarsınız sultanım. Elinize konmak istemeyen varsa, onlar viranelikte baykuş olmaya layıktır. Tasa etmeyesiniz.
Sultanım, Sencer Bey Melik Tekiş'i çekeceği yere pusulanmış.
Gidelim. Gidelim de görelim. Kader bizi öz kardeşimizin ihanetiyle sınayacak mı?